Proje amaç döneminde annenin yaşadığı duygular çocuğun yaşam enerjisinin temelini belirler. Eğer anne o dönemde korku, kaygı veya hareket kısıtlaması yaşadıysa bu duygular bebeğin hücresel hafızasına kaydolur. Resetting sistemine göre hiperaktif çocuklar çoğu zaman anne rahminde hareketle güven aramayı öğrenmiş çocuklardır. Hamilelikte anne uzun süre yatmak zorunda kaldıysa, düşük tehdidi yaşadıysa ya da bebeğin hareket etmemesinden endişe ettiyse bilinçaltında şu kayıt oluşur: Hayatta kalmak için hareket etmeliyim. Bu kayıt doğumdan sonra da aktif kalır. Çocuk sürekli hareket eder, yerinde duramaz. Çünkü bedeni durduğunda kendini tehlikede hisseder. Onun sistemi için hareket etmek varlığını hissetmenin tek yoludur. Ayrıca proje amaç döneminde ebeveynlerden birinin yaşadığı asansörde kalma, kapalı alanda sıkışma gibi deneyimler hareket et, kurtul enerjisini çocuğa aktarmış olabilir. Resetting yaklaşımı bu durumu bir bozukluk olarak değil, bedenin kendini güvende hissetmek için bulduğu bir çözüm olarak görür. Şifa çocuğu durdurmakta değil, onun hareketinin ardındaki korkuyu çözmekte yatar. Unutmayın, anneler en iyi terapistlerdir. Size yardımcı olmak ve rehberlik etmek için buradayım.